Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Nereye gidiyorum nokta com için hazırlamış olduğumuz videoların elli üçüncüsündeyiz. Geçen dersimizde il ilçe silme konusunu işlemeyeceğimizi söylemiştim ama bazı arkadaşların isteği üzerine bunu da gösteriyorum. Fakat e, sil butonuna tıklandığında bir hat-, mesaj çıkacak, pop-up mesaj çıkacak ve silmek istediğinizden emin misiniz diyecek. Şimdi önce şu güncelle butonunun yanına bir hücre ekliyorum. Şuraya sil hücresi ekleyeceğim. Şöyle şunun yanındayken evet sağ tıkladık. Insert column right dedim. Şuraya eklemiş oldum. Şimdi tablonun, e, style beşte genişliği vardı. Genişliğini şöyle gelelim search kısmında biraz arttıralım. dört yüz demiştik. Buna beş yüz piksel diyelim. Tabi ayrıyetten şurayı biraz daraltıp yan tarafı genişletmiş olalım. Burası yüzde kırkmış. Bunu yüzde otuz yapalım. Pardon. otuz yüzde dedim. En son kalan kısmı da yüzde on yapalım. Ve buraya bir tane buton ekliyorum. Text'ine sil dedim. B T N il sil dedim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunun alt kısmına geleceğim. Şu table'ın dışına çıkalım. Buraya bir panel yerleştireceğim. P N L il sil. Bu panelin içerisinde bir tasarım yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tablo yerleştireceğim. ikiye iki olsun. üç yüz piksel genişliğinde olsun. Ve center diyelim. Ortalansın. Üstteki iki sütunu modify'den merge cells diyorum. Buraya silmek istediğinizden emin misiniz? Başına ili diyelim. Neyi silmek istediğini de görsün. İli silmek istediğinizden emin misiniz? Alta iki tane buton yerleştiriyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım. Bunları ortalayalım. Daha güzel görünsün. Evet diyorum. Yukarıya geldim. B T N evet il dedim. Çünkü az sonra ilçe için de aynı butonlardan kullanabiliriz. B T N hayır il dedim. Text kısmına geldim. Hayır yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi search kısmına geldim. Şu oluşturduğum panelin Nerede bu panel? Bu panelin üst kısmındayken, şuradayken bir tane e, Ajax kısmına geliyorum. Bunu daha sonra anlatacağımı söylemiştim hatırlıyorsanız. Nerede? Modal Pop-up Extender ekliyorum. Açılır bir pencere. Boşluk tuşuna bastım. Burada Target Control I D'yi gireceğim önce. Yani neye basıldığında devreye girsin. Bizim butonumuz neydi? B T N hayır ildi herhalde. Hemen bakalım şuradan. Ee, bunu yanlış bir yere mi ekledik diyecektim. Yok, normal. Şimdi şunu baktım. B T N sildi. B T N il sil. Şuradan kopyalıyorum. I D'yi buradan alıyorum. Tekrar burada nereye yerleştirmiştik bakalım. Modal pop-up. Target Control I D kısmına yapıştırdım. Ondan sonra neyi kontrol edecek bunu yazacağım. Pop-up Control I D. Açılacak olan şey ne? Açılacak olan şeyimiz P N L il sil. Nereye yerleştirdik onu? P N L il demedik değil mi buna? Hayır. Şuydu. Biz bunu panel içerisine almadık mı? Herhalde almayı unuttuk. Bunu bir panel içerisine almamız lazım arkadaşlar. Evet, panel içine yerleştirdim bunu. P N L il sil diyorum. Aslında sanki aldığımızı hatırlıyorum ama belki sildik yanlışlıkla. Ya da başka bir yerde kalmıştır. Neyse, fazla uğraşmayalım. Buraya aynen o ismi yazıyorum. P N L il sil. Evet, burayı kontrol et dedim. Şimdi içerisinde iki tane butonumuz vardı. Evet ve hayır butonları. Biri iptal butonumuz olacak. İptal butonu için şöyle bir şey yapacağım. Şu kısımda boşluğa bastım. Cancel Control I D. Bu bizim iptal butonumuz olacak. B T N hayır il demiştik herhalde buna. Evet, B T N hayır il, B T N evet il. Bir de bizim OK Control I D'miz olacak. Bunu e, belirtmeye de biliriz. Bir, önce bir belirtmeden deneyelim isterseniz. Şimdi şöyle bir şey oluşacak bakın. Çalıştırıyorum il yönetimini.
Ee, Script Manager'ını eklemedik bu Ajax nesnesinin. Diğer Script Manager'ımız vardı ama o yeterli gelmiyor. Şuradan Toolkit Script Manager'ımı ekledim. Tekrar çalıştırıyorum. Evet. Şimdi bunu nerede? İl düzenlede yapmıştık hatırlıyorsanız. Bir tane il seçtim. Sil dedim. İli silmek istediğinizden emin misiniz dedi. Hayır dersem direkt çıkacak. Evet dersem bir işlem yapacak. Gördüğünüz gibi post ediyor. Şimdi onun için e, silme işlemini gerçekleştirmem lazım benim burada. Çift tıklıyorum evetin üzerine ve burada bir silme işlemi yapacağım. Cmd nokta class nokta pardon class nokta cmd delete from iller where il I D eşittir artı D D L il nokta selected value diyeceğim. Selected value'dan alacak il I D'sini. İl I D'si bu olan ili sil demiş olacağım. Tabi biz önce lüzumsuz bir il ekleyelim. Ondan sonra bu silme işlemini yapalım. Şuraya geldim. İl ekle dedim. A A diye bir il ekleyeyim. Şimdi il düzenleye geldim. Seçiniz dedi. A A'yı seçtim. Buraya getirdi. Sil dedim. İli silmek istediğinizden emin misiniz dedi. Hayır dersem silmeyecek. Evet dersem sildi. Bakalım sildi mi? Tekrar şuraya bir gelelim. İl düzenle. Gördüğünüz gibi A A yok. Bu en azından sizin iki hamlede silmenizi sağlayacak. Sildikten sonra tekrar sayfayı yenileyelim isterseniz. Response redirect il yönetimi nokta A S P X. Evet. Şimdi bir de bir şey daha göstereceğim burada size. Buna ben genişlik ve yükseklik vereceğim panelime. Panel il sil width örneğin üç yüz olsun. Height üç yüz olsun. Bir deneyelim. Ondan sonra düzenleriz gerekirse. Şöyle bir şey olmuş oldu. Biraz fazla oldu tabii, abarttık. Yüksekliğini az yapalım. Height yüz olsun. Bakalım nasıl olacak. Evet, şöyle bir şey. Şimdiki bir de buna bir arka plan rengi vereyim. Back color dedim. Şöyle bir açık mavi versem. Evet, şöyle bir şey olsun. Tamam. Bir de stil kısmına geliyorum.
Şöyle bir kod yazıyorsunuz. Sayfa arka plan ismini verdim ben stil olarak. Background color gray, gri. Filter kısmında alpha opacity giriyorsunuz. Ve opacity olarak tekrar sıfır yedi olarak giriyorsunuz. Bu arka planın e, bu hale gelmesini sağlayacaktır. Tabi tekrar açayım, şunun ismini kopyalayayım. Bir daha orada yazmaya uğraşmayalım. Sayfa arka plan. Evet, şimdi yapacağım şey şu. Şuraya geldim. Burada bakın background C S S class diyor. Arka plan class'ı sınıfı. Yapıştırdım buraya. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. İl yönetimi. İl düzenle dedim. Sil dedim. Bakın ne oldu? Arka taraf şeffaflaştı ve bu kısım bana bu şekilde mavi olarak geldi. Bunun arka planını istediğiniz gibi tasarlarsınız ve çok güzel bir görsellik elde edebilirsiniz. Mesela onun biraz daha yüksekliğini azaltalım. Fazla olmuş yüksekliği. Height yetmiş yapalım mesela. Evet. Bir de ona mesela bir border verelim. Border color az daha koyu bir mavi olsun. Border style'da solid olsun mesela. Şöyle değişik bir şey olmuş olsun. Hemen bir deniyorum. İl düzenle dedim. Sil dedim. Evet, bakın böyle çok güzel bir panel çıkmış oldu. Hayır'a basarsam silmeyecek. Evet'e basarsam silme işlemini yapmaya çalışacak ama seçinizde il I D'si sıfır olduğundan dolayı hata verecek. Tabi onu düzenlemem lazım. Eğer ki sıfır değilse demem lazım. Bunun için de hatırlıyorsanız ne yapmam gerekiyor? İstersen ben bunu tekrar bu sayfaya yönlendirip bu sayfa içerisinde gerekli silme işlemimi yapabilirim. Ya da burada da aynısını yapabilirim. Şimdi diğer ilçe silme, semt silme ve mahalle silme hepsi aynı. Ama tabii önce şu şeyi bir yapayım. Eğer sıfır değilse diyeyim. If D D L il nokta selected value eşit değil sıfırsa ya da onun yerine şöyle yapabilirim. Selected item'ı da yapabilirim. Nokta selected item nokta text eşit değildir. Ne demiştik? Seçiniz mi demiştik? Şuralardan görebiliriz. Buraya eklemiştik. Evet, seçiniz demiştik. Eğer seçinize eşit değilse bu işlemi yap. Seçinize eşitse hatta hata mesajı verdirtelim. Lütfen il seçiniz diyebiliriz. Orada label'ımız varsa yapalım tabii bunu. Bir de label eklemeyelim onun için. Label koymamışız.
Şuraya bir label ekleyebiliriz. Burada lütfen silmek için il seçiniz der. Neyse, şimdi onu yapmayalım. Bakın deneyelim. En azından hata vermediğini göreceksiniz böylece. Hiçbir şey seçmedim. Sil dedim. Evet dedim. Bakın silme işlemi yapamadı. Tabi hata mesajı versin dersek şurada hata mesajı verdirtebiliriz böyle bir durumda. İşte il seçmek için herhangi bir ili seçmek zorundasınız. Ama bunu yapmazsak bu defa hata mesajı verir. Çünkü karşınızda sıfır ilin I D'sini arayacak, il I D'sini otomatikman o il I D'yi bulamayınca bir hata mesajı verecektir size. Bu da bir sıkıntıdır. Bunu yapmanız güzel olacaktır o açıdan. Evet, şimdi diğer ilçe düzenle, semt düzenle ve mahalle düzenle için silme işlemlerinde aynısını yapacaksınız. Güncellenin yanına bir sil butonu konacak. Altına bir panel açılacak. Ve bu panelle şimdi yani aynı panelle yapamayız bu işlemi. Çünkü bu il silmek için. Hepsinin altına birer panel açıp silme işlemlerini gerçekleştireceksiniz. Her biri için ayrı ayrı birer tane Ajax nesnesi ekleyeceksiniz. Ve bu şekilde silme işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Silme yap- yapmak isteyen arkadaşlar için. Artık e, tercihe bırakıyorum bu silme işlemini. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.